Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasının muhteşem maçı Fenerbahçe Trabzonspor derbisinin FIFA ve PES simülasyonlarıyla karşınızdayız. Bakalım bu mücadele için FIFA ve PES bize nasıl hikayeler, nasıl senaryolar yazacak? Trabzonspor FIFA'da şampiyonluk yarışı içinde, bizim puan tablolarımızda da Fenerbahçeli Trabzonspor aynı zamanda PES'te de aynı puandalar ve orada bir şampiyonluk yarışının içindeler. Bakalım FIFA ve PES açısından da çok önemli bu mücadelelerde neler olacak? Siz de maçla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Skor tahminlerinizi veya da başka görüşleriniz varsa maçla ilgili onların hepsini yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz ve videoya beğeni atarak bizi de destekleyebilirsiniz. Evet, kritik bir mücadele. Trabzonspor adım adım şampiyonluğa gidiyor Süper Lig'de. En erken şekilde ilan etmek için Fenerbahçe karşısında da kazanmak istiyorlar. Fenerbahçe Konyaspor'un puan kayıplarıyla da Şampiyonlar Ligi umutlarını sürdürüyor. Bakalım bu mücadele için FIFA ve PES bize neler söyleyecek? Çok kritik bir yer. İrfan Can Kahveci daha dakika on. Erken bir golle açılış yapabilecek miyiz? PES'te frikikler daha yüksek isabetle gol oluyor. İrfan şöyle bir kaleye gözünü gezdirdi. on dokuz metre kaleye. Şimdi Zayt da geldi yanına, o bıraktı. Rossi vurdu, defansla dönüyor. Anthony Nwakaeme harika sıyrıldı orada Anthony Nwakaeme. Şimdi Puaç. Puaç topla beraber içeri kat etti. Puaç yerden oynadı. Cornelius atladı. Bakasetas, Cornelius Altay. Gole izin vermedi. Bakasetas. Defans arkası bir top şimdi Cornelius'a. Cornelius biraz arka aldı. Bakasetas boşa çıktı. Bakasetas Altay. Kornere çeldi topu. Kaleciyle karşı karşıya kaldı Bakasetas. Kontrol. Şut. Altay uzadı adeta. Korner attı topu. Siopis. Ömür. Yerden oynadı Cornelius'a. Cornelius. Bakasetas bir kez daha boşa çıktı Altay'ın üstüne bu sefer de. Yazayt. Zayt ceza sahasına geçiremedi topu ama Fenerbahçe topu kazandı. Rossi, Serdar Dursun. Denswil'den seken top, Serdar'ın vuruşu, Uğurcan bu sefer de. Bu sefer de Uğurcan golü izin vermeyen isim. Serdar bir anda top önünde kaldı. Sert bir vuruş çıkartıyor. Bu sefer uzayan topu korner atan Uğurcan. Köşe vuruşunu İrfan Can Kahveci kullanacak. Ceza sahasına doğru geldi orta. Kafalardan sekti. Minje kafayı vurdu Uğurcan. Anthony Nwakaeme geri doğru oynadı. Denswil. Denswil hücuma katıldı. Bakasetas. Cornelius tek top. Edin Visca ve gol!
Dakika kırk iki. Trabzonspor Visca'nın golüyle Fenerbahçe deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Bakasetas iki kere ceza sahası içinde yakalamış, atamamıştı. Visca ilk defa şimdi yakaladı. Golü buldu. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor kırk ikinci dakikada. Edin Visca.
Trabzonspor'un golü ve on sekiz numara Edin Visca.
Visca. Edin Visca ceza sahası dışından. Altay. Köşe vuruşunu Bakasetas kullanıyor. Edin Visca'ya bıraktı şimdi Visca. Topla beraber içeri kat etti. Verdi pasını Siopis'e. Siopis'ten Ahmet Can Kaplan. Abdülkadir Ömür. Antonio Nwakaeme çok rahat paslaştı Trabzonspor ve golü de buldu. Golü de buldu yine Visca. Golü de buldu yine Visca. iki sıfıra getiriyor. Dakika elli iki. Trabzonspor iki sıfır önde. Edin Visca attı yine. Günün yıldızı. FIFA'ya damga vuruyor Edin Visca. İkinci yarının başına bir şut çekmiş. Altay gol izin vermemişti ama bu sefer Altay'ı aşmayı başardı. Skoru iki sıfıra getirdi Edin Visca.
Trabzonspor'un golü ve on sekiz numara Edin Visca.
Abdülkadir Ömür. Sağ tarafa doğru gönderdi Edin Visca yine orada. Edin Visca içeride tuttu topu. Verdi pasını Abdülkadir Ömür'e. Edin Visca bir kez daha aldı yanağlarda. Bu sefer yanağlarda kaldı Edin Visca. Hat-trick yapmaya çok yaklaştı. Denswil. Bakasetas. Antonio Nwakaeme. Orada Abdülkadir Ömür'ün defans arkası koşusu var. Abdülkadir Ömür dışarı attı. Üçüncü gole çok yaklaştı yine Trabzonspor. Abdülkadir Ömür dışarı vuruyor. Ömür. Cepheden taşıdı, duvardan bıraktı Edin Visca. Altay. Hat-trick izin vermedi Altay. Altay Bayındır uzaklaştırıyor. Edin Visca bugün gole çok yakın oynuyor. İkisini de başardı. Bir kez de aldı. Yine Edin Visca. Yine Altay. Edin Visca doksan artı iki. Yine hat-trick için topun başında. Altay'la bir kez daha kapışacaklar. Abdülkadir Ömür de geldi bu arada. Visca geliyor topun üstüne. Visca bıraktı. Abdülkadir Ömür. Avut.
Minje artık son anlar, her an son düdük gelebilir. Trabzonspor FIFA'da galibiyete gidiyor. Ve o galibiyet geliyor. Edin Visca kırk iki ve elli ikide iki kez sahneye çıktı ve Trabzonspor'u FIFA simülasyonunda üç puana götürdü. iki sıfırlık galibiyet ki simülasyonun geneline baktığımızda da Trabzonspor ağırlığı vardı. Fenerbahçe'nin girdiği ender pozisyonlar vardı ama Visca Altay kapışması bile tek başına yeterdi. Bakasetas'ına dur demişti Altay. Altay'ın iyi olduğu bir günde, Altay'ın iyi olduğu bir simülasyonda Trabzonspor FIFA'da iki sıfır kazanmayı başardı. Peki bakalım PES bize nasıl bir hikaye gösterecek? Ve geldik eFootball PES'e. Bu maça PES simülasyonları puan tablosunda iki takım da elli iki puanla çıkıyor. Fenerbahçe geriden geldi, Trabzonspor yakaladı ki sezonun ilk bölümünde Fenerbahçe öndeydi. Trabzonspor çok geriden gelip yakalayıp puan farkı yapmıştı ama Marek Hamšík'ten sonra Trabzonspor sakatlığından sonra PES'te iyi skorlar alamıyor. Bakalım bugün neler olacak? FIFA'da li-, PES'te liderlik el değiştirecek mi? Hep beraber birazdan göreceğiz. doksan dakikaya Fenerbahçe başlıyor. İrfan Can Kahveci sağ tarafta top aldı. İrfan Can ceza sahasına doğru orta geldi. Kafa gelmedi. Ahmet Can Kaplan karşıladı. Rossi. Rossi! Korner. Puaç uzun top gönderdi. Abdülkadir Ömür'e doğru. Abdülkadir Ömür top aldı şimdi bıraktı. Edin Visca! Edin Visca! FIFA'da kaldığı yerden. Bakasetas. Cornelius. Cornelius Altay. Bruno Perez. Yüksek bir top. Cornelius ceza sahası dışından röveşata denemesi Avot. Edin Visca. PES'te buralar çok önemli yerler. Edin Visca barajına çarptı. Korner. Edin Visca'nın vuruşu. Baraj ve korner. Taç atışını kullandı Fenerbahçe. Cornelius orada araya girdi. Anthony Nwakaeme aldı. Nwakaeme yoklayabilir kaleyi. Anthony Nwakaeme Altay. İki güzel hareket daha izliyoruz. Nwakaeme harika vurdu. Altay harika çıkardı. Ceza sahasına orta geldi. Karşıladı Fenerbahçe savunması. Siopis aldı boşa düşen topu. Siopis verdi pasını Ömür'e. Ömür'ün vuruşu Altay'ın kucağına. Fenerbahçe için duran top fırsatı. Mert Hakan Yandaş ceza sahasına doğru gönderdi. Bir kafa Uğurcan harika çıkardı. Bu sefer de Uğurcan. Bakasetas. Cornelius defans arkasına bir pas. Anthony Nwakaeme'ye doğru. Nwakaeme top biraz ağır kaldı. Şimdi Nwakaeme dışarı.
Ceza sahasına bir ortada Fenerbahçe savunması karşıladı. Sol tarafa doğru açılan topu alan Puaç. Puaç. Puaç ceza sahasına ortayı yaptı. Cornelius! İlk yarıda ceza sahası dışından denemişti. Şimdi ceza sahası içinden denedi. Cornelius isabetli değil. Anastasios Bakasetas. Sağda aldı topu, içeri yaptı. Cornelius Avut. yetmiş beşinci dakika Bakasetas. Son on beş dakika doğru gidiyoruz artık. Bruno Peres. Edin Visca. FIFA'da iki golü vardı Visca'nın. Burada henüz gol izleyemedik. Visca ceza sahasına indirdi şimdi. Bakasetas gol! İzledik işte! İzledik işte! Trabzonspor P E S'te bir sıfır öne geçiyor. Anastasios Bakasetas. Mesut Özil biraz önce görüntüdeydi, üzgün. Uzun süredir forma şansı bulamıyordu. Bu hafta yedekler arasında olması bekleniyor Mesut Özil'in. Visca FIFA'da iki golü vardı. Burada da asist ekledi. Bakasetas yakın mesafeden mağlup etti Altay'ı. Ve takımını çok kritik bir dakikada bir sıfır öne geçiriyor. İşte Bakasetas'ın golü. Ceza sahasına orta geldi. Trabzonspor savunması karşıladı. Ozan. Mesut Özil. İrfan Can Kahveci Avut. Direğin yanından dışarı gitti İrfan Can Kahveci. İrfan'ın vuruşu böyle avuta gitti. Serbest vuruş Mert Hakan Yandaş kullanacak. Son dakikalara gidiyoruz artık. Kim Min-jae vurdu kafayı ve gol! Kim Min-jae! Fenerbahçe duran topta beraberliği yakalıyor. Kim Min-jae attı. Skor bir bir. Uğurcan arkadaşlarını teselli ediyor. Son dakikalara girerken çok önemli bir gol bulmuştu Trabzonspor ama seksen altıda on dakika sonra Kim Min-jae verdi cevabı. Skorda şimdi denge var. Mert Hakan'ın ortası, Kim Min-jae'nin kafa vuruşu ve skor bir bir. Bakasetas Kim Min-jae'nin yanından topu ağlara göndermişti. Şimdi Kim Min-jae Bakasetas'ın yanından topu ağlara gönderiyor. Mert Hakan, Mergim Berisha geçemedi orada rakibini. Mert Hakan yanından sağ tarafa doğru pasını attı. Defans arkasına Osayi Samuel. Osayi Samuel, Uğurcan Çakır. Fenerbahçe'nin öne geçmesine izin vermedi Uğurcan. Uzatma dakikalarındayız. üç dakikanın iki dakikasını bitirdik. Osayi Samuel.
Bir birlik beraberlik var. Fenerbahçe galibiyet arıyor şimdi. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci ceza sahasına bir ortada. Mesut'un vurmasına izin vermedi orada Trabzonspor savunması uzaklaştırdılar. Kim Min-jae bir kez daha aldı topu. Onun pası Sosa. Jose Sosa sola doğru bıraktı Marcel Tisserand. Marcel Tisserand. Tisserand Bruno Peres karşıladı, orta geldi. Kafa Uğurcan! Yine Uğurcan uzatma dakikalarına damgayı vurdu ve doksan dakika sona eriyor. Fenerbahçe bir, Trabzonspor bir. yetmiş altı Anastasios Bakasetas Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirdi. seksen altı Kim Min-jae maça beraberliği getirdi ve P E S'teki mücadele bir bir sona eriyor. FIFA'da kazanan Vişça'nın golleriyle Trabzonspor olmuştu iki sıfırlık skorla. P E S'te ise beraberlik var. Trabzonspor her iki puan durumu içinde kendisi için beklenen skorları aldı. İki oyunda da liderliğini sürdürecek büyük bir ihtimal. Tabii FIFA'da averajla lider. Diğer maçlarda ne olacağı, nasıl skorlar çıkacağı ve o averajı koruyup koruyamayacağı önemli ama iki sıfırlık galibiyet tabii ki Trabzonspor bu haftada büyük bir ihtimal orada liderliğini koruyacak. P E S'te ise Fenerbahçe ile aynı puandalardı zaten. E, ikili averajla tabii bundan sonra devreye girecek ama ikili averaj son hafta, ona son hafta bakılacak biliyorsunuz. İkili averaj sistemi tüm maçlar bittikten sonra devreye giriyor ve son hafta ona bakılıyor. Tabii ki önceki haftalarda da e, bunu artık bu maçtan sonra net bir şekilde belli olmuştur. Şimdi ilk yarıdaki simülasyonun sonucunu çok hatırlamıyorum ama e, onu önümüzdeki haftalarda zaten net bir şekilde belirtmeye başlarız. Evet, FIFA ve P E S simülasyonlarımızın sonuna geldik. Size maçla ilgili görüşlerinizi, yorumlarınızı, herhangi bir yorumu e, hemen videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilir ve bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda video beğeni atmayı da unutmayın diyoruz. Derbinin sonuna geldik. Bakalım pazar günü saat on dokuzda bu maçın canlı anlatımıyla yine karşınızda olacağız. Orada FIFA ve P E S haklı mı çıkacak yoksa Fenerbahçe her iki oyunda haksız çıkartabilecek bir e, skor alabilecek mi? Çünkü iki oyunda Fenerbahçe'ye şans vermedi. P E S beraberlik dedi. FIFA Trabzonspor dedi. Bakalım hangisi gerçek olacak veya dediğim gibi Fenerbahçe her iki oyuna da bir kırmızı çizgi attırabilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.